Geçen yüzyılda bir Şeyh Said isyanı var. İsyan bastırılmasına rağmen dağda olan isyancılar var. O günün hükümeti Gazi Mustafa Kemal Atatürk Cumhurbaşkanı, İsmet İnönü Başbakan, Şükrü Kaya İçişleri Bakanı. Bir kanun çıkıyor dağdakileri indirmek için. Çünkü devletler böyle hareket eder. Deniliyor ki üç ay içerisinde dağdan inersen hakkındaki cezai tahkikat ertelenecek. Bak af değil. Sonra diyor ki devlet beş yıl suç işlemezsen hakkındaki tahkikat düşecek. Atatürk, İsmet İnönü, Şükrü Kaya bin dokuz yüz yirmilerin sonunda isyancılarla ilgili bir devlet olmanın gereğini yerine getirerek böyle bir adım atıyorlar. Demek ki neymiş kardeşim? Devletler bu tip adımları atarlarmış. Geçmişte Atatürk de bu adımı atmış. kırk yıldır devam ediyor bu sorun. Şimdi bugün müdahale etmezsen bir kırk yıl daha devam mı etsin? Bu ülke bunun maliyetini nasıl karşılasın? Bak terörle mücadeleye giden bizim ayırdığımız paranın en iyimser tahminle bedelini trilyon dolar olarak ifade ediyorlar. Eğer bu iş başımıza bela edilmeseydi, burada seksen beş milyon kardeşçe yaşamaya devam etseydi, bugünkü Türkiye'nin üzerine biz belki de iki tane Türkiye daha koyabilirdik. Şimdi tarih yeniden yazılıyor bu coğrafyada. Biz bin yıldır kardeşiz. Bundan sonraki bin yılda da kardeş olarak yaşamaya devam edeceğiz. Terör örgütü de silah bırakacak. Kardeşlik bu topraklarda galip gelecek. Herkes bunu bilsin. Kimse endişeli olmasın. Türkiye'nin güçlü bir siyasi liderliği var. Türkiye ekonomik anlamda da kültürel anlamda da bu süreçten kazanarak, büyüyerek çıkacak.